Başladı.
Orayı komple boşalttın mı Ayhan abi?
Umut o. Erkeği bir getir de bak. Erkek burada mı? Bugün gelen erkek.
Kamera hangisi yön değiştiriyor abi?
Getirsene.
Kamera o işte ya.
He.
Bu Ramazan Polat dediğim dedesi sabah geldi.
Arkadaşlar ünlü büyük ustamız AYHAN Devran abimizin kümesindeyiz.
Yani benim şunlara kıralım diye. Hepsinin dedesi. Kendim at ama hep yavrular acayip veriyor onlar.
Murat Susam, Muhammed Cihan,
Onların hepsinin dedesi bu.
Cihan Bayram,
Hepsinin dedesi bu.
Canlı mı?
Ayhan abinin oğulları, bakıcıları.
İyi yavru veriyor. Yani kendi şey değil de.
Kuşlarımızı şöyle çekelim.
Kuşu var ya yavru şey
Bakın arkadaşlar.
İşte hep onların şeyi bu.
Türkiye'nin en büyük kümeslerinden.
Atalar.
Paslısı, mirosu, beneklisi, oyun kuşu.
Onlara kıralım diye gönderdim. Çoğalttı biraz.
İyi kuşun adresindeyiz tam.
Ramazan Polat.
Çok iyi kuşlar var. Maşallah.
Çünkü onlar çok güzel yavrular.
Böyle birebir gözler, yavrular, oyun kuşları.
biraz fizik olsun süper olur. Güzel. Biraz daha birbirine doğru.
Karışık.
Ama sendeki kuşlarla olur ya.
He, onlara vuracağım. O da öyle dedi.
Şöyle göstereyim. Takkalı oyun kuşları.
İyi abi.
Burada eskinin, filtarinin iyi oyun kuşları.
Dişi var, ona vuracağız. Ya bunların anneleri.
Ve Arapları, boz dumanlar, dumanlar, maviler, dumanlı kirliler, musul, fındık kaka çakmaklar. Çeşit çok. Burada kümesler. Her yer kümes arkadaşlar.
Bu da bizim ismi Ercan. Ercan.
Her yer kümes arkadaşlar. Çok iyi kuşlar var. Benekliler. Şöyle yumurta yatan iyi benekler. Böyle muhabbet kuşları, jumbolar. Yine burada benekli takımımız var. Orada platinimiz var. Burada aynı şekilde platin var. Şurada yine platin erkeğimiz var. Güzel bir erkek. Şurada bir takım çalışma Miro ile platin. Güzel. Benekli takım platinler.
Eyvallah Ömer abi, teşekkür ederim abi.
Böyle kepezli mirolar. Düzle çalışmalar, benekler.
Akşam erken gelin bak.
Yine platin takım. Pastı kuşunun, platin kuşunun, Miro'nun adresi burası arkadaşlar. Çok üst düzey kuşlar var beyler, söyleyeyim. Gelmişken sizlerle de paylaşıyoruz. Türkiye'nin büyük ustalarındandır AYHAN Devran abim. Bilmeyenler için söyleyeyim.
Ve emin olun buradan dünyanın kuşu da gitmiştir. Türkiye'nin birçok bölgesine. İyi takımlar var. Güzel benekliler var. Sık benekli. Şurada bir takım daha var. İyi benekli. Şöyle göstereyim. Tanıyanlar bilir zaten. AYHAN Devran abim paslı kuşunda nam yapmış bir abimdir. Biblo takım. Maşallah. Yarışmalık, festivallik bir takım abi.
Umut ya fazla bir yaş.
Burası yavru kümesleri. Şöyle. Böyle yavrular. Her yer yavru, yumurta.
Yakalıyor.
Burada kepezde düz miro çalışması var. Böyle çalıştığı kuşlar da var.
Umut babasını geçmiş.
Burada gene var aynı şekilde resası miro çalışmaları. Şu yavruya bir bakın abi. Resası yavru. Çok iyi olur. İyi kuşlar var abiler.
Ya bak onun annesi bu değil mi abi? Hepsi bundan geldi abi.
Bunların hariç, bunlarınki resas. Bunlarınki resas.
Bunlar yağlı herhalde abi. Maşallah.
Bunlarınki resas.
Ayhan abi Mardin Miros'tan salı günü gönderdi. Mardin.
Tamam dedim mi sana?
Şimdi dükkan çok kalabalık. Hemen göstereyim.
Genç bu da.
Olur olur.
Verir abi. Hacı abi de almış. Mirolar, güzel mirolar.
Ha o şeyden aldıydık beraber gidip.
Seninle beraber gittiğinde.
Mardin'den aldık beraber gittik.
Getirdin mi?
O düz de aldı, takkalı da aldı, şeyden aldı. Neydi o?
Ali Alp'ten aldı o. Miro da yine kuşlar.
Ya bu yavru veriyor ya.
Takkallar yoktu daha. Düzleri almış.
Bir yavrusu var, hiç tırnak sütü falan yok.
Süper maşallah.
Daha yeni. Bu kuş da eksiği çok. Ama şeyi güzel bunun da işte şu şeyleri.
Bunda var hafif değil mi abi?
Tokaları güzel.
Çalışacağız he.
Bunda hafif var. Ama
Var var, onda var tırnaksı var.
Var var onda var. İşte yavrular ondan veriyor diyorum ya.
O Erdal şu gördüğün tepelerin hepsi annesidir.
ay maşallah.
Tüyü de yoksa çok parlak o tüye girmiş.
Maşallah ağzına yüzüne baksana.
Hangisi?
Hepsinin annesi.
Dişi herhalde.
Dişi dişi. Ya bir yavruları vardı ya. Paçada veriyor. Acayip kokalı veriyor. Yemiyor. Ya kötü kuş ama altı çalışıyor şerefsiz. Bunların kırması karalar. Çok da kötü bir kuş değil. Hani yok mir olarak diyorum hani. Kaplama gibi de. Ama acayip yavru veriyor. Ya bir yavruları vardı. Böyle hiç kırmızı tokalarda yemyeşil. Ördek zannedersin. Vallahi boynu boynu. Sonra çuval tutup hepsi yanıyor. Gene anne baba var da işte gene alışır.
Bu erkekle çalışma.
Ha, tabii tabii.
Bu şu en son attığın dişi şu ona bir bakayım mı?
Şu mantarlı olan dişi güzel bak.
Solda solda. Solda. O değil o değil o değil. Şu.
Evet, Dayınınkinin yavrusu tırnak sütü vermedi dedim ya. Dayınınki takkalı da bunun yavrusu. O da vermedi.
Öyle mi?
He. Dayınınki kuşun yavrusu.
Ağzıları görüyor musun abi? Orijinal kestane.
Ortadan yavrusu.
Abi şu kuşta cimperilik var ama. Bak şu kuşta.
Bunun yavrusu.
Değil mi?
Lan yürü git oğlum. Yürü. Evet hareket. Daha genç yavrusu işte o.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam Ercan Bey.
Çok iyi kuşlar var arkadaşlar.
Oo, sen var ya sen.
Biz de çektik yeni geldi.
Allah'ın Batmanlısın gel.
Evet yeni geldi çektik.
Gel şunu bir çek bakayım ayağını.
Ayakların doluluğuna bakın beyler.
Bu şey ortağı değil mi?
Ha? Ercan.
Boru halinde.
Ercan ha.
Şöyle göstereyim.
Ercan ne haber?
Merhaba abi, hoş geldin.
Sağ ol. Ne yapıyorsun?
Bakın. Atsa masaya abi kuşu.
Gel gel amca gel.
Dişiye de var. Eyvallah kardeş, hoş geldin.
Merhaba, hoş geldin. Eyvallah. Abi da sen hemşerin Erzurumlu.
Hoş geldin, hoş geldin.
Batman ha.
Ercan hayır yorulmuş gibisin ha.
Ramazan ortağı beraber oturuyorlar.
Abi herkese hadi
İnşaattayız.
Ne yapıyorsun kardeşim? İyi misin?
İyi abi hamdolsun, siz de iyisiniz.
Allah şükür.
Bir erkekte cimperilik var ama abi.
Hangisinde? Vallahi
Bence resasilik var onda.
Şunda.
biz onları şeyden aldık.
Şunda.
Bursa'da kimdi Umut? İsmi neydi?
Ara Sarat.
Herhalde.
Onda var.
Ama biz de geldiğimiz cimperi değil. Ha, tırnak sütü vardı.
Tırnak üstü yok onda.
Mustafa Yılmaz'ı aldırttırdım ben.
Onda yok tırnak üstü.
Bunda yok. Ölen babalarında var. Gördün ya sen kanaları, hatırlıyor musun?
Biliyorum biliyorum.
2 tane mi 3 taneydi ya. Birini Durali'ye verdi.
Birini Durale verdi, biri de Ankara.
Ankara'ya verdi. Biri de burada ya.
Levent abi.
Onların işte daha bunlar alınca ne yapayım ben onu? Onlar gelince bunlar da
Umut şu öten erkeğe de ver bakayım.
Hakikaten.
He?
Ya baksana ya, havada kapıyor ya.
Onlar şey olunca öbürleri de gidiyor. Sırayla gidiyorlar yavaş yavaş.
He?
Sırayla gidiyorlar yavaş yavaş. Daha şeyi çıkınca bu da gidecek. Onların vurmaz ama bilmiyorum vallahi.
Bu dişi yumurtalı ha. Umut.
Çok
Yumurtalı.
Aynen öyle.
O sürçer
O dişiyi sok istiyorsan yumurtlayacak herhalde.
Yok abi. Onun fazla kuyruğu olduğu için.
Al al.
Kuyrukları fazla.
Yanmış biraz.
Hastaydı bu şeye koydu.
Yan kuyruğu böyle biraz.
Hastaydı bu çok hastaydı. Güneş attı güzelsin diye. O da onlardan da daha öyle çıkıyor abi.
Valla iyidir abi. Dursun orada. Bitmedi mi işler? Çok var mı?
Yok.
Ya bir koy getir çalışsın ne ya? Ne işler?
Adam mahvoldu bugün, beton attılar sıcakta.
Ya abi ne yapıyor?
Burada
Adam ikinci kare.
Ya sen ilk defa adam şey mi yapıyor?
beyaz oyun kuşları var. Güzel bir takım.
Adam ikinci kare almayı istiyor. Senin haberin var mı?
Burada yavrular, platinler.
Ya seni yok lan sen bakma ona.
Maşallah benekler.
O var ya. Umut.
Güzel kuşlar var burada.
Tamam Bayram.
Mirolar.
Adamın dibi bayram.
İyi kuşlar var arkadaşlar.
Yok yapma lan kızmaz o.
Yok sana kızmaz.
Abiler kanala abone olmayı unutmayın.
Adamım ya.
Yayınlarımızın devamı için videoyu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar.
Bayram
Hepinize hayırlı günler diliyorum.
Tolga'm.
Hepinize Allah'a emanet olun.
Adamım benim be.
Tolga Devran.
Yayını paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.
Aleykümselam.